Epic Games'te kaçırmamanız gereken güzel indirimler var. Çok büyük çaplı oyunlarda indirim yok ama gözünüzden kaçmaması gereken yapımlara bir bakmalısınız bence. Disco Elysium. Alışık olduğumuz R P G deneyimlerinden oldukça farklı bir yapım bu. Sıra dışı ve derinlikli bir dedektiflik oyunu diyebilirim buna. Oyunda hafızasını kaybetmiş, alkol problemi olan ve hayatın dibine vurmuş bir dedektifi canlandırıyoruz. Suçluları yakalamanın yanı sıra kendi iç dünyamızla, geçmişimizle, pişmanlıklarımızla ve farklı kişiliklerimizle de mücadele ediyoruz. Oyunun diyalog sistemi, karakter gelişimi ve dünya tasarımı inanılmaz derecede detaylı bu arada. Yani her bir diyalog seçeneği karakterinizin kişiliğini, yeteneklerini ve oyun dünyasıyla etkileşimini farklı şekillerde etkileyebiliyor. Felsefi tartışmalar, mizah, dram ve absürt ögelerin harmanlandığı bu oyun sizi gerçekten uzun süre etkisi altında bırakabilir. Eğer bolca okumayı, düşünmeyi ve farklı bir oyun deneyimi yaşamayı seviyorsanız Disco Elysium'u kesinlikle denemelisiniz. Blacktail. Slav mitolojisinin karanlık ve gizemli dünyasına adım atmak isteyenler için Blacktail kaçırılmaması gereken bir aksiyon macera oyunu. Baba Yaga efsanesinden ilham alan bu oyunda genç bir kız olan Yaga'nın ormanın derinliklerindeki yolculuğuna eşlik ediyoruz. Okçuluk yeteneklerimizi kullanarak doğaüstü yaratıklarla savaşıyor, ormanın sırlarını çözüyor ve kaderimizi şekillendirmeye çalışıyoruz bu oyunda. Yani seçimler yapabiliyoruz. Oyunun atmosferi, görsel tarzı ve hikaye anlatımı oldukça etkileyici. Hem aksiyon hem de keşif elementlerini sevenler ve farklı bir mitolojiye ilgi duymak istiyorsanız, yani ilgi duymayı düşünüyorsanız bu oyuna bakabilirsiniz. Land of Vikings. Viking kültürüne meraklıysanız ve şehir kurma, strateji oyunlarını seviyorsanız Land of the Viking tam size göre bence. Bu oyunda kendi Viking köyünüzü sıfırdan inşa ediyor, kaynaklarınızı yönetiyor ve halkınızın refahını sağlamaya çalışıyorsunuz. Onları zorlu doğa koşullarına, vahşi hayvanlara ve düşmanlara karşı ve baskınlara karşı korumamız gerekiyor. Mevsimlerin değişimi, doğal afetler ve rastgele olaylar oyunun dinamizmini ve zorluk seviyesini epey bir artırıyor. Stratejik düşünme, hızlı karar verme ve iyi bir yönetim becerisi gerektiren bu oyun Viking temalı bir simülasyon deneyimi arayanlar için ideal bir yapım. Heroes Hour. Retro tarzı grafikleri, hızlı tempolu oynanışı ve derin stratejik mekanikleriyle öne çıkan Heroes Hour, nostaljik bir strateji deneyimi arayanlar için biçilmiş kaftan. Tur tabanlı strateji ve gerçek zamanlı savaşları birleştiren bu oyunda geniş birim çeşitliliği, keşfedilecek rastgele oluşturulmuş haritalar, yönetilecek farklı fraksiyonlar ve daha uğraşacak çok şey var. Ayrıca tekrar oynanabilme ihtimali de oldukça yüksek olan bu oyun sizi saatlerce ekran başına kitleyebilir. Enter the Gungeon. Mermi cehennemi ve roguelike türlerinin eğlenceli bir karışımı olan Enter the Gungeon, aksiyon ve zorlu oyunları sevenler için kaçırılmaması gereken bir yapım bence. Silahlarla dolu sürekli değişen bir zindanda ilerliyor, birbirinden acayip ve yaratıcı silahlara sahip oluyor ve zorlu bosslarla savaşıyoruz. Oyunun zorluk seviyesi yüksek olsa da her ölümden sonra yeni şeyler öğreniyor ve daha da güçleniyoruz. Eğlenceli grafikleri, mizah dolu diyalogları ve bağımlılık yaratan oynanışıyla Enter the Gungeon sizi uzun süre eğlendirebilecek bir oyun olabilir. The Messenger. sekiz bit ve on altı bit dönemlerinin platform oyunlarına nostaljik bir yolculuk sunan The Messenger, retro tarzı grafikleri, akıcı ve hassas kontrolleri, akrobatik hareketleri ve mizah dolu hikayesiyle öne çıkan bir yapım. Ninja temalı bu aksiyon platform oyununda yani zaman yolculuğu yaparak farklı dönemler arasında geçiş yapıyor ve beklenmedik sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Oyunun müzikleri, bölüm tasarımları ve gizli öğeleri de keşfetmeye değer kılıyor bu oyunu. Yani altmış bir liraya da düşmüşken bence deneyebilirsiniz. Prison Architect. Kendi hapishaneni inşa edip yönetmek nasıl bir duygu merak ediyorsan Prison Architect tam sana göre olabilir. Bu detaylı simülasyon oyunu da hapishanemizin her detayını planlıyor. Hücrelerden yemekhanelere, atölyelerden güvenlik sistemlerine kadar her şeyi tasarlayabiliyoruz. Mahkumların ihtiyaçlarını karşılıyor, personelleri yönetiyor, bütçemizi kontrol ediyor ve olası isyanları veya kaçış girişimlerini önlemeye çalışıyoruz. Oyun sadece inşaat ve yönetimde kalmıyor. Aynı zamanda hapishane hayatının zorluklarını, dramını ve etik ikilemlerini de gözler önüne seriyor. Crysis Remastered üçlemesi. Yani efsane Crysis serisinin ilk üç oyunu yenilenmiş grafiklerle sunan bir paket. Nano giysimizin sunduğu inanılmaz güçleri kullanarak düşmanlara karşı savaşıyor ve sürükleyici bir bilim kurgu hikayesinin içine dalıyoruz bu oyunlarda. Yenilenmiş grafikler günümüz standartlarına uygun görseller sunarken oyunların ikonik oynanışı ve aksiyonu gerçekten hala günümüzde bile iyi bence. Aksiyon, bilim kurgu ve gelişmiş grafikler sevenler için bu üçleme kaçırılmaması gereken bir fırsat diyebilirim. Ayrıca ilk oyunun incelemesinde karttan izleyebilirsiniz, videosunu yapmıştım. Olija, el çizimi tarzı grafikleri, akıcı ve tatmin edici dövüş sistemi ve melankolik atmosferiyle öne çıkan Olija bizi kendine özgü ve gizemli bir dünyaya davet ediyor. Efsanevi bir mızrağı kullanarak gizemli bir adayı keşfediyor, esir düşmüş insanları kurtarmaya çalışıyor ve kaderimizi şekillendirmeye çalışıyoruz. Oyunun atmosferi, müzikleri, hikaye anlatımı ve görsel tarzı da gerçekten çok hoş. Guacamelee ama Super Turbo Championship Edition. Metroidvania türünün eğlenceli, renkli ve aksiyon dolu bir örneği olan Guacamelee, Meksika kültüründen, mitolojisinden ve luchador temasından esinlenen bir yapım. Bir luchador olarak kötü güçlere karşı savaşabiliyor, farklı yetenekler kazanıyor, boyutlar arasında geçiş yapabiliyor ve geniş bir haritayı keşfedebiliyoruz. Oyunun akıcı dövüş sistemi, platforming bölümleri, mizah dolu diyalogları, canlı grafikleri ve co-op oyun modu bence keyifli bir deneyim sunuyor bize. The Surge iki, Souls-like türünü bilim kurgu temasıyla birleştiren The Surge iki, zorlu ve tatmin edici dövüşleri, detaylı karakter özelleştirme seçenekleri ve benzersiz uzuv koparma mekanikleriyle öne çıkan bir yapım. Düşmanlarınızın uzuvlarını kopararak onlardan yeni ekipmanlar, silahlar ve zırhlar elde edebiliyoruz. Oyunun zorluk seviyesi yüksek olsa da güzel bir dövüş sistemi var. Geliştirme seçenekleri ve cyberpunk atmosferini de seviyorsanız belki sizi kendine çekebilir. Curse of the Dead Gods. Roguelike ve aksiyon türlerini karanlık, gotik ve Aztek mitolojisinden esinlenen bir atmosferle birleştiren Curse of the Dead Gods bizi lanetli bir tapınağın derinliklerine götürüyor. Farklı silahlar, yetenekler ve lanetler kullanarak düşmanları alt etmeye çalışıyoruz bu oyunda. Her run farklı zorluklar, ödüller ve lanetler sunuyor bize. Oyunun dövüş sistemi, zorluk seviyesi ve tekrar oynanabilirliği oldukça yüksek, haberiniz olsun. Apico, yoğun ve stresli oyunlardan uzaklaşmak, doğayla iç içe huzurlu ve rahatlatıcı bir deneyim yaşamak istiyorsanız Apico tam size göre. Bu sevimli arıcılık simülasyonunda kendi arı kovanlarınızı koruyor, farklı arı türleri keşfediyor, bal üretiyor, arıların genetikleriyle oynuyor ve kovanları özelleştirebiliyoruz. Hatta bir de üstüne çevreyi koruyarak doğayla uyum içinde yaşamaya çalışıyoruz.
Piksel tarzı grafikleri, sakin müzikleri ve huzurlu oynanışlı Apico sizi günlük hayatın stresinden uzaklaştıracak keyifli bir kaçış sunuyor. Arıcılığa ilgi duyanlar, simülasyon oyunlarını sevenler ve rahatlatıcı bir deneyim arayanlar için ideal bir seçenek. Spiritfarer Farewell Edition. Spiritfarer ölüm ve kayıp temalarını sıcak, dokunaklı ve duygusal bir dille alan benzersiz bir yönetim simülasyonu. Ölülerin ruhlarını öteki dünyaya taşıyan bir kayıkçı olan Stella'yı canlandırıyoruz bu oyunda ve ruhlarla arkadaşlık kuruyor, onlara evlerini inşa ediyor, isteklerini yerine getiriyor ve sonunda onları huzur içinde bırakmaya çalışıyoruz. Oyun sadece yönetim mekanikleriyle değil, aynı zamanda duygusal hikayesi, etkileyici müzikleri ve elle çizilmiş grafikleriyle de öne çıkartıyor kendini. Rahatlatıcı, huzurlu ve aynı zamanda düşündürücü bir deneyim arayanlar için Spiritfarer kesinlikle kaçırılmaması gereken bir yapım. Patron, orta çağ temalı şehir kurma ve yönetim oyunlarını seviyorsanız Patron'a bir şans vermelisiniz. Bu oyunda küçük bir yerleşim yerinde gelişen, orta çağ toplumunun zorluklarıyla başa çıkmaya çalışan bir koloniyi yönetiyoruz. Kaynak toplama, üretim, ticaret, sosyal sınıflar, aile dinamikleri, din, hastalıklar ve siyasi entrikalar gibi pek çok faktör kolonimizin kaderini etkileyebiliyor. Ayrıca Patron detaylı simülasyon mekanikleri ve zorlu yönetim kararlarıyla öne çıkan bir yapım. Orta çağ atmosferini seven ve zorlu bir yönetim deneyimi arayanlar için güzel bir seçenek olabilir. Outlast iki. Psikolojik korku türünün en gerilim dolu örneklerinden biri olan Outlast iki, bizi derin bir korku ve çaresizlik atmosferine sürükleyen bir yapım. Silahsız ve savunmasız bir gazeteci olarak Arizona kırsalında medeniyetten uzak bir toplulukta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyun gerilim dolu atmosferi, rahatsız edici temaları, karanlık ve kanlı sahneleri ve sizi sürekli tetikte tutan oynanışıyla öne çıkıyor. Korku oyunlarını seven ve sınırlarını zorlamak isteyenler için Outlast iki unutulmaz bir deneyim sunabilir. Ancak hassas oyuncular için uygun olmayabilir benden demesi. Jotun Valhalla Edition. İskandinav mitolojisinden esinlenen, elle çizilmiş etkileyici grafiklere sahip bir aksiyon macera oyunu olan Jotun'da Viking savaşçısı Thora'yı canlandırıyoruz ve tanrıları etkilemek için devasa yotunlara karşı savaşıyoruz. Epik boss savaşları, keşfedilecek güzel manzaralar ve İskandinav mitolojisine dayanan bir hikaye sunan bu yapım, elle çizilmiş grafik tarzı ve atmosferiyle öne çıkan bir oyun. Farklı bir aksiyon deneyimi arıyorsanız bakabilirsiniz. Ve Outlast'ın ilk oyunu. Mount Massive Akıl Hastanesi'nde yaşananları araştırmak için giden bir gazeteciyi canlandırdığımız bu oyunda elimizdeki tek ekipman bir kamera ve hayatta kalmak için tek seçeneğimiz saklanmak ve kaçmak. Oyun gene gerilim dolu atmosferi sevenlere önerebileceğim bir oyun. Yine Outlast iki gibi güzel bir deneyim sunuyor ve yine uyarıyorum, hassas oyuncular oyuna uygun olmayabilir. Bu arada Epic Games indirimleri altı Şubat saat on dokuza kadar devam edecek. Haberiniz olsun. Yani o güne kadar almaya çalışın al- alabiliyorsanız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz ve bay bay.